Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle çıtır çıtır susamlı simit yaptım arkadaşlar. Dışarıdan para verip almaya hiç gerek yok arkadaşlar. Tanesi 15 TL'ye satılan simidi evimizde kendimizde yapabiliriz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşak. Harika bir simit tarifi. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen tarife geçelim arkadaşlar. Karıştırma kabıma 2 su bardağı ılık süt alıyorum. Daha sonra içerisine bir paket instant kuru maya ekliyorum. 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Öncelikle spatulamla şöyle bir karıştırıp şekerin ve mayamın aktifleşmesini sağlıyorum. Ve güzelce bir karıştırdıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu ekliyorum. Ve 100 gram kadar oda ısısında beklemiş tereyağımı ekliyorum. Sonra elimle güzelce bu yağı ezeceğim arkadaşlar içinde. İyicene yağımı ezip daha sonra da unumu yavaş yavaş ekleyerek yoğuracağım. Toplamda 5,5 su bardağı unum var burada benim arkadaşlar. 3,5 su bardağı kadar un kullanmış oldum. 3,5-4 su bardağına yakın. Siz kontrol ederek hamur yumuşak bir hamur olacak. İyice güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar tezgahta. Şöyle bir 5-10 dakika güzelce yoğurduktan sonra bezeleri ayıracağız hemen. Ben mutfak tartımda tartarak ayarladım bezelerini. Siz eşit bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben tam 9 adet simit bezesi tutmuş oldum. 110 gramdan bezelerimi ayarladım arkadaşlar. Şöyle bezelerimi tekrar alıyorum. Oval şeklinde alıp tepsiye bezemi serdikten sonra üzerine diziyorum. Şöyle güzelce bezemi yaptım. Üzerine örttükten sonra bir de temiz bir poşet geçirip yarım saat kadar mayalanmaya alıyorum. Susamımı da kavurdum ben arkadaşlar. Siz kavrulmuş susam da alabilirsiniz. Yarım çay bardağından biraz fazla pekmezimi kabıma aldım. Yarım çay bardağı da suyumu da ekliyorum. Onu da karıştırıp hazırlıyorum. Hamurum kabarmasını bekliyorum.
Evet, kabaran hamurlarımı, bakın bezelerim bayağı bir kabarmış. Şimdi yuvarlak şekilde yuvarlıyorum arkadaşlar. Elimde rulo olacak şekilde uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Ve verdiğim şekil bu şekilde arkadaşlar, içten geçirerek simit şeklini veriyorum. Bir daha göstereyim. Uzatabildiğim kadar hamurumu yuvarlayarak uzatıyorum. Daha sonra çapraz yapıp birbirinin içerisinden geçirerek iki ucunu birleştiriyorum ve elimle birazcık genişletiyorum. Bütün bezelerimi yaptıktan sonra önce pekmezli sosuma batırıyorum. Elimle genişleterek tekrar susama batırıyorum. Her tarafını susama buluyorum arkadaşlar. Ve burada da elimle genişleterek tepsime alıyorum. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Elimle genişletiyorum. Önce pekmezli suya, daha sonra da susama bulayarak her tarafını bulayıp ve tepsime alıyorum ve ben bütün simitlerimi bu şekilde hazırlıyorum. Yapması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Evet, hepsini yaptım. Tepsilerimi aldım. Arkadaşlar, önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırınıma gönderiyorum. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Evet, bakar mısınız, simitlerim çıktı. Gerçekten çok güzel oldular. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dışarıdan bir sürü para verip almaya hiç mi hiç gerek yok arkadaşlar. Siz de evde kendiniz yapabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.